Selam millet, yeni bir Cesur Kal- Kalpler bölümüne hoş geldiniz ve bu bölümde Freddy'yi oynuyoruz. E? Heh, tanka geliyor. Tank, Freddy tankçı. Ulan uçakları da indiririm ha. Niye gitmiyor? Aha, indiremedik. İki tane kırmızı baron. Bunlar da meşhurdu, kırmızı baronlar. Hatta filmi falan yapıldı. Ulan nasıl olur ya? Ha şöyle. Ha şöyle. Yine baronlar. Kırmızı baronlar. Kırmızı mı kızıl baron mu diyorlardı. Yakaladık, yakaladık. Yakaladık. Ha şöyle. Devam et, devam et. Geldik galiba. Orada merdiven iniyor aşağı doğru. Bu ne? Merdiven iniyor. Ulan! Neydi bu? Fitili söndüreceğim mi yoksa? Ha, bir daha babayı uçurursun bizi. Kalleş. El bombası. Bu neye lazım olacak?
Ha şöyle. Bir tane daha alalım. Şunu da itelim. Merdiven diye kullanırız. Olmadı olmadı Freddy. Freddy. <laughs> Ne hedef be. Yeah. Bir tane de alalım elimize. Burayı havaya uçuralım mı şimdi? Geldim, geldim. Tanka giremiyorum. Hah girdim. Yıkamadık mı lan burayı? Yıkamadık. Ben de ezerim böyle. Ezer geçerim vallahi. Uçak geliyor. Gelsinler. Aha şuradaki taramalıyla baştan öldürdük ha. Onu da yırttık. Aa şöyle. Gelin lan, gelin lan. Dağıtırım lan sizi. Kara Murat gibi tek başıma yeterim size. Ah şöyle. Ye ye yağmurda. Bu ne? Aha baron. Kalleş baron. Eyvah. Ulan baron. Yedim ulan seni. Hmm. Gel buraya. Karşında Freddy var. Gel ulan. Çık lan dışarı. X. B. Y, X. Başka? A. Başka? Oh. Y, Y, Y. Oh.
Dişini uçurduk. Dişini uçurduk. Evet.
After too many missteps and too many battles lost, Baron von Dorf was demoted and moved far from the front lines.
Birçok yanlış adım ve kaybedilen savaştan sonra Baron Van Dorf ne indirgendi mi?
For him, a fate worse than death.
Allah Allah, indirgendi. Daha ilk defa duyuyorum arkadaş. Evet, görevinden alındı.
January eighteenth, nineteen seventeen.
on sekiz Ocak bin dokuz yüz on yedi.
Emile, still bedridden, beseeched Anna to travel to Saint-Mihiel to find his daughter and share the sad news of Karl's death. Anna set off immediately.
Karl. Bizim Karl. Vabekör, Fransa. Polis, saklan. Evet, Karl çok halsiz. Şurada birisi. Bunlara ne yapmamız lazım? Benim kızım kayıp. Güzel kızım, küçük kızım, zavallı kızım. Arayın polis amcalar. Kızımı arayın. Evet, biz kızını bulduk. Gut gemacht. Tabii köpekler çubuk atmaya dayanamazlar. Hemen peşinden koşarlar. Ha. Karl, Karl yıkıldı son gücünle. Oraya kadar yetiştirebildi ancak.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ali çabuk. Ali.
You good dog,
Aha, daha Karl gücünü toparlayamadı, kendine gelemedi, karnını doyuramadı. Hiç rahat yüzü göremiyor. Ne yapalım biz? Hah, üzerini değiştirdi.
He, buranın çırağıymış gibi gözüktü şimdik. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Devam ediyoruz.
Exhausted, starving,
Açlıktan bitti.
Carl realized he'd never reach Saint-Mihiel.
Bitkin. Carl Samuel girişine asla...
His strength fading, destiny still had one more surprise in store.
Ana geldi. Ana.
They were only about twenty miles from Saint-Mihiel when their hopes were again dashed.
Ne oldu buranın yamasına? İngilizce yazdı. Ha, tekerlek patladı. Tamam, oradan tekerlek bulalım. Buraya.
Eh,
Ha, ancak asker girebilir diyor. Peki. Ha, buradan daha önce o tekerlek de orada. Şimdi nasıl bulacağız onu? O zaman biraz geri gitmek zorundayız diye düşünüyorum. Örneğin şuraya. Burada ne var?
Walt! Auf, Walt, auf geht's!
Ne var burada? Ya bravo. Uslu çocuk demek. E burada şimdi
Pour les bifins.
ha, bize sadece askerler katılabilir. Buradan da şişe alıp yukarıdaki merdiveni indirecektim ama olmuyor. Demek ki tek çare burası kaldı. Nereye geldik burada? Aha. Ha, polis üniforması. İnci. Arkadaş inci. Buradan aşağı iniyor. Ama nereye iniyor? Aha polisler. Ha, polis olmadan giremezsin. Polis olmadan giremezsin diyor. E peki nasıl?
Hey, Walt!
Ee, rafın arkasına mı gireceğiz hemen? Acaba? Bak şurada raf var. Heh. Ha. Anne. E burada her yer polis.
Ya bu kaldı, bizim bir sorunumuz var ha. Son bölümde de öyleydi.
Hey, what?
Ee? Polise vursak orada iki tane polis var. Ha, burada da raf varmış bak. Ha, şimdi bir şeyler yapabiliyoruz bak. <laughs> Aslanım Karabaş. Aslanım Karabaş. Ya ne varsa sende var gözüm. Ne var burada? Hiçbir şey yok. Polisler burada oturmuş konuşuyorlar. Mesai dışı. Ha, önce şu bodruma bir bakalım. Orada asker elbisesi tamam bulduk da bodrumda da bir şey vardı. Şuraya bak ya, hem de üç çavuşuz. Üç tane şeyimiz var. Ama bunların hepsi üç çavuş be. Kim var burada? Hiç kimse yok. Allah Allah. Allah Allah. Hiçbir şey de yok. Boşuna geldik. Neyse şu asker elbisesini alalım. Karabaş geldi. <laughs> As şeyleri, polisleri şey yaptı. Oyaladı. İn aşağı, in aşağı. Şimdi şuradan hele bir şişe alalım. Muhakkak bir yere lazım olacak diye düşünüyorum. Hah, Karabaş geldi, güzel. Aslan bizi yalnız bırakmıyor.
Eh, dis donc, eh,
Ha, elinde şarap geçemezsin diyor. Ee, ne halt edeceğiz? Şarapla geçemezsin diyor. Acaba o şişeler sadece e, şu merdiveni indirmek için miydi? Acaba? Ee, devam. Sen ne diyorsun?
Pas pour les clocants.
Tamam.
Bir şey demiyormuş. Yolu açtı sadece bize.
Braves Tier.
Bravo diyor. Uslu hayvan. Ha, burada yine şeyimizi alabiliriz. Polis uniform, polis üniformamızı. Ne? Kal. Ama niye lazım anlamadım ben onu. Polis uni- üniforması.
Allez, va monsieur du pinard.
Aha. E bu da şarap istiyor şimdi.
Bio, bon, m'en va le bois.
E bu da şarap istiyor. Peki. Allah Allah. Ne yapacağız? Acaba Karabaş'a aldırabilir miyiz? Biz değil de Karabaş taşısa. Ha? Ha. Şöyle. <laughs> Ne akıllı adammışım ben ya.
Ouais, amène-moi un petit sapin. Oh, laisse-moi mon rouge.
Al al. Heh. Karabaş. Bakalım ne yapacak bu şimdi.
Hein? Voilà, dis donc. Voilà.
<laughs> Üzerine düştü. Artık o şarap lekeleri de çıkmaz. Komutanım ben temizlerim. Sen elbisesini, elbiseni ver bana. Ben temizlerim canım. Hazır ol. Tüfek omza. Arkadakiler rahat dedim ulan. Hazır oldu duracaksınız. Oyarım ha. Atarım diskoya.
Selam ver. Aha orada bir şey unuttuk. Bak resim resim varmış orada. Onu almadık. Bak görüyor musun? Neyse aha. Anayla üf üf. Bakalım bu sefer hangi müzik? <laughs> Tamam, havaya uçurduk onu. Ani bu ne lan? Ulan! Ana! Ulan nereye gittiği belli değil ha. Tamam, bunlar basit. Devam et, devam et, devam et ulan. Oh. Aha hız aldı. Ulan! Ulan oğlum ezme bizi. Konsantre, konsantre. Evet, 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 hadi, hadi. Bunları da başardık. Biraz susuyorum arkadaşlar, kusura bakmayın ama. Hani? Lan oğlum.
Allah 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 Allah. Allah Allah. Buraya kadar tamam. Ulan önümüze geçtiğinde atıyor ha. Ulan atamadık, atamadık. Bombaları atamadık ha. Fırsat mı fırsattı. Ulan arkamızdan gelsene. Ulan bombaları atamıyoruz ha. Atamadıkça bizim zararımız gitgide yol uzuyor. Atmıyor anasını satayım. Ulan şuradan şuradan. Devamlı baştan. Ta ki içeriye atana kadar bak. Ananın lan, ananın lan. O şoför ananın arabası. Şoför araba. <laughs> Şoför, şoför arabanın diyorum, araba şoförün. Tamam şurası. Şu kadar tamam. Şimdi barikatlar. Fıçılar. Bak nereye atıyor anasını sattım. Allah'ım ya Rabbim.
Şöyle. Şöyle. Kenara. Barikat, barikat. Barikat, barikat. Aa, şimdilik. Yeah. Yeah. Paşartuk. Samuel.
Saint-Mihiel. At last.
Valiant Hearts, The Great War. Cesur Kalpler. Büyük Savaş. Evet arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like basmayı, yorum yazmayı, videoları paylaşmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki bölümde veya bir başka Let's Play'de görüşme dileğiyle hepinize hoşça kalın.
Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone.